Şu anda bulunduğumuz mekan 2001 yılına kadar cezaevi olarak faaliyet gösterirken 2001 yılından sonra gençlik merkezi olarak dizayn edildi. 2014 yılından itibaren de Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne tahsis edilip Şal Şapik Atölyesi olarak hizmet vermektedir. Yani eskiden burada insanların gelip özgürlük bekledikleri bir mekanda şu anda üretim yapmak çok gurur verici bir durum. Şal Şapik bundan asırlar önce, yani tam tarihi bilinmemekle birlikte insanlığın ilk yerleşim yerlerden biri olan Mezopotamya topraklarında ilk dokunan kumaşlardan biri olarak bilinir. Bundan 500-600 yıl önce Osmanlı İmparatorluğu döneminde bu bölgeden Hollanda'ya göç eden Süryaniler, Hollanda devletinin onlara sağlamış olduğu imkanlarla orada tezgahlar kurup bu Şal Şapik kumaşını üretip İngiliz Kraliyet ailesini yüzyıllar boyunca giydirmişler. %100 tiftik keçi kılından üretilir. Hani koyun yününden üretilen kumaşlar da var ama %100 tiftikten üretilmiyorsa Şal Şapik kumaşı değildir o kumaşlar. Neden diyeceksiniz? Şal Şapik kumaşı aynı zamanda çok zahmetli bir dokuma ve değerli bir dokuma. Değerli olmasının sebebi yazları serin, kışları sıcak tutması, yani kumaşın böyle bir özelliğinin olması. Bu kumaşın yapım süreci işte iplerimiz bu şekilde çözgü olarak hazırlanır. Yani şu çözgü olarak hazırlanır. Hazırlanan bu çözgü daha sonra kirişle şu hale getirilir. Yani şu iplere baktığınız zaman hani sertleşmiş, artık kopmayan bir hal almış durumda. Ama şu şekilde tezgahta dokunamaz. Ham olduğu için kopmalar olur, kesinlikle tüylenme olur, dokuma yapılır. Ama bu şekilde yani hem çok güzel dokunur hem rahat dokunur. Bu halde hazırlandıktan sonra ipler gücüden, taraktan geçirilir ve tezgahlara alınır. Tezgahlara alınan ipler dokunmaya, ustalar tarafından dokunmaya başlanır. Dokunan kumaşlar tekrardan yıkanır, boyanır ve şöyle şu şekilleri alır. Yani boyalar Eskiden %100 kök boyalarla hazırlanırdı. Günümüzde hem kök boya hem de normal boyalar kullanılmaktadır. Ama orijinali kök boyayla boyanması lazım. Bugün yani 2022 yılındaki fiyatları metre başı 500 liradır. Yurt dışında metre fiyatları 100-150 dolar arası. Bir kumaşın hazırlanışı 15 gün gibi bir süre ister. 15 gün içerisinde yani bunun hazırlanışı var, bunun tiftiğin yani ipin maliyeti var. Yani pahalı bir kumaş değil, tamamen el emeği, göz nuru ve doğal bir kumaş. Bu kumaştan ceketler, erkekler için özellikle ceketler, yelekler, bayanlar için tunikler, yine etekler. Kumaşımızın eni 32 ile 33 santim arası. Tezgahtan tezgaha değişiyor. Kimi ustanın elinde 32 santim çıkarken bazı ustaların elinde 33 santim olarak karşımıza çıkıyor. Bir ceketlik kumaş 12 metredir. Yani 12 metreden aşağı olmuyor. Yani ceket olmuyor. Çünkü eni dar bir kumaş. O yüzden hani bir ceketin maliyeti 6.000 lirayla 7.000 lira arasında değişmektedir kumaş maliyeti. Bu kumaşlarda modacılardan talep var. Bizim sadece şu andaki tek sıkıntımız hani modacılar tatmin edecek kadar üretimimizin olmaması. Bunun için de çalışmalarımız sürmekte. Yani, takdir edersiniz modacıların istediği aylık en az en az 1000 metre kumaş. Bizim şu anda o kadar yani el işçiliği olduğu için o kadar üretimimiz yok. Bundan dolayı yani büyük firmalar dediğimiz ya da büyük tekstil fabrikalarına kumaş veremiyoruz. Bu kumaş şu anda Türkiye'de bir Eruh'ta üretiliyor. Şırnak'ta da bir atölye açılmış. Orada da üretilmeye başlanmış. Türkiye'de sadece şu anda Eruh'ta ve Şırnak'ta da yeni yani başlanmış. Başka yerde yok Türkiye'de. Eskiden bizim burada evlerde tezgahlar bulunurdu. Yani hane halkları gerek evin erkeği olsun, evin hanımı olsun, çocuklar beraber bu işi yürütürlerdi. Bizim şu anda Halk Eğitim Merkezi bünyemizde yetiştirdiğimiz ustalarla tekrar hedefimiz bu eski sistemi yakalamak. Yani eski sistem dediğimiz yine evlerde tezgahların kurulması, bayanların özellikle ev hanımı bayanların bu işi evde sürdürmesi ve aile bütçelerine katkıda sağlamaları. Bunun için biz proje sunduk. Şu anda DİKA Ajansı'na projemizi sunduk. İnşallah olumlu sonuçlandığında yani Eruh'ta en az 100 tane tezgahın kurulumunu gerçekleştireceğiz.